Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm aziz ve muhterem kardeşlerim. Şeyh Ebu Bekir İbni Salim el-Hadramuti Hazretlerinin bir e, salavatı, Salâtü't-Tâc diyorlar buna. Ve e, hususen iş, rızık e, alakalı bereketleri var. Ve bu salavata yatsı namazından sonra yüz defa devam edenler e, kısa sürede iş bulurlar diyor Hazret. Yani iş bulana kadar devam etmek lazım. Okumalar esnasında işte iş arayacaksın. Yatsıdan sonra yüz defa bu salatı okuyanlar efendim işte gündüzünde iş arıyorsun. Akşam evinde yine bu efendim yatsıdan sonra yüz defa iş bulana kadar devam ederse sıkıntıdan, darlıktan kurtulur, nimeti artar, rızkı ayağına gelir. Kendisi için hayırlı olan işi kısa sürede bulur diye Şeyh Ebu Bekir İbni Salim Hazretleri böyle bir e, tavsiyede bulunuyorlar. Biz de bu salatü't tacı ekrana verelim inşallah. Yani salatü't tac ne demek? Salatların tacı demek yani. Kıymetli bir salavat ve inşallah devam edenler kısa sürede diyelim Cenab-ı Hakk'ın izniyle iş bulur. Bol rızık ve nimete kavuşurlar. Vesselam.